Evet ha, böyle bir ezik PK'sı çevirelim. En sevdiğim ezik PK'sı. Of, acayip yedim. Oğlum beni tekrar bula kaç. Kaç kaç kaç, kaçabiliyorsun kaç, kaçabiliyorsun kaç. Acayip kaçmam lazım şu an. Kaçıyorum. Aha, bir taneyi aldık. Diğerini de aldık. Ben ancak kaçıyorum. Başka hiçbir şey yapamam bunlara. Abulyava nasıl kovalıyor beni. Kaç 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 kaç. Tutsa ama ah, bizimki gitti. Beni yakalasalar mındar edecekler. Yakalamaması lazım. Yok abi, dayanmaz. Bunlara dayanamayız biz. Ben en iyisi böyle kaçayım. İlk BDW'miz aha tek atladı. İlk BDW'miz maalesef ki çok kötü sonuçlanıyor. Aslında alırdık onları ama bir pirimiz vardı. Priest çıkmasaydı şu arkadaş çok sağlamdı, alacaktık onları. Neyse, sağlık olsun. Esimizi verelim. Hepinize selamlar dostlar. 5. bölümümüz başlıyor. Bölüme şöyle bir ezik BDW'sinden başladık ama maalesef parçaladılar bizi. Şimdi şöyle günlük quest parti toplanıyor. Quest diye mi geçiyor? Daily party toplanıyor. Şöyle hepsinden eski serverlarda bir tane kesiyorsun. 10 milyon explan bir tane mitril parçası alıyorsun. Bunlardan da biriktirince buradan çeşitli işte zırhtır bilmem nedir rastgele random artı 7'ye kadar düşüyor diye biliyorum. Nedir? Magemiz var. Şimdi buradan keseceğiz ama ben nasıl keseceğim bilmiyorum. Uzaktan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hem konuşalım. En son bölüm pazar kurmuştuk. Delos'tan düşürdüğümüz MP rekli olsun, Arrow'lu Marov'lu kalkanları falan pazar kurmuştuk. MP rek maulumuz satılmış 1.5 M'den. Delos'tan 500K bir farm yapmıştık. Maul da satılması çok iyi oldu ve 2M gibi bir kazancımız olmuş oldu toplam. Orayı tekrar farmlayacağız. Çünkü MP rek silahlar demek ki güzel satılıyor. Onun dışında bugün işte kayıttan önce görevleri yaparken bir tane MD düşürdük harpilerden. Bunu da pazarlarımıza ekleyeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde şeyi kestik. Bakalım buradan nereye gideceğiz. Neyse, mageler götürür bizi. Onun dışında üzerimizde 5M 100K para var. Son bölümde satılan eşyaları şurada solda bir yerde veririm zaten. Şimdi günlük quest görevini yapıp günlük görevi yapıp hızlı bir şekilde görevleri yaparak sarı 70'e atacağım. Ben bu şekilde görevi bitireyim dostlar. Bölümümüz başlıyor. Bir beğeni atarak bana eşlik edin siz de. Evet beyler, şu şekilde de görevimizi veriyoruz. 10 milyon XP'mizle mitril parçamızı aldık. Bunu şimdi böyle her gün yapacağız. Şuradan tıkladığım zaman 3 taneye veriyor mu? Bir bakalım. Ne alalım? Şöyle pants set. Ha, verdi. Bir tane mitril parçası verdi. Şöyle bakalım artı kaç veriyor? Artı 1. Bak bunu şimdi 3 tane olunca mı acaba şey yapıyordu ya? Bunu aldık böyle ama acaba almasa mıydık? 3 tane olunca Ha bak bir daha içine ya bir arkadaş yorumlarda belirtmişti ama şu an yorumu hatırlamıyorum. Galiba 3 tane olunca random artı 7'ye kadar atıyordu. Neyse zaten bir tanesini Grell'den mi ne almıştık? Bundan sonra üst üste biriktiririz. Hatta toplu bir şekilde biriktirip öyle gelip burada kırdırırız onları. İlk parçamızı aldık artı 1. Bunu da artık bir şekilde artı 7'ye kadar basmaya çalışırız bir ara. <clears throat> Ben şimdi ne yapacağım? Görev yapmaya devam edeyim. Şöyle bir parti bulayım, kase atayım. Çünkü potum yok, bir şeyim yok. Bu şekilde biraz takılayım. Şöyle de bir partiye klanı aldılar beni. Pelerini gayet hoş. Neyse bu şekilde takılalım artık. Hızlı bir şekilde 70 level olmamız lazım. Beyler bu Esland'daki görevleri parti bulamadım. Dedim böyle tek başıma pot harcamayayım. Böyle geldim Elmorat'ta kalan görevleri şey yapmak için ama bu Garuna'ya adamlar kopsa bırakmış. Bak burada bir kişi var. Şurada bir kişi var. Ya bu slot ne atıyor ki acaba ya? Burayı niye bir farmlar ki bir insan? Acaba ne drop'u var bilmiyorum. Baksana Esra Erol resmen gelmiş Garuna farmlıyor. Çok ilginç şeyler oluyor bu destanda. Yani ben bildiğim Garuna'dan hani bir şey attığını zannetmiyorum ama acaba çöpü mü var? Büyük ihtimalle çöp falan atıyordur diyeceğim de ben yıllardır keserim onu, hiç öyle bir şey de fark etmedim ondan. Neyse Esra Erol böyle takılsın. Bize böyle KS'mizi atalım. Zaten zor slottu, iyi oldu. Şu an 48, 18 de buraya var. 56 tane mana potumuz var. 5'en paramız var. Onu şeye harcamak istemiyorum şimdi potlara. Bu şekilde takılsın Esra Erol. Biz de yapalım görevimizi. Ya şuna kafam takıldı ya. Bu acaba artı bir aldık ama hani artı 7 de alabilir miydik? Onu kestiremiyorum. Bir de bunu boost'la basıyoruz. Artı birden acaba boost basmak mantıklı mıdır? Artı 7'ye kadar veya işte siz artı 1 çıktığı zaman destanda veya eski serverlarda bunu atıyor musunuz? Onu da bilen arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Çünkü bana pek mantıklı gelmiyor ya. Artı 6 işte artı 5 artı 6 artı 7 çıkmadığı sürece burada gelen parçaları upgrade yapmak. Bunu böyle bekleteceğim. İşte sizin yorumlarınıza göre upgrade yaparız veya çöpe atarız ama bilmiyorum yani bana kalırsa hiç buz harcamaya gerek yok ona. Ha nedir? Basılıyorsa ezik SC ile bir artı 3 artı 4'lere kadar gelmeye çalışırız onu. Ki normal sistem odur zaten ama tek sıkıntı depoya kaldırılmıyor. Hani depoya kaldırılsaydı en azından biriktirirdik. Eziklerle basardık onu. Ondan sonra toplu bir şekilde yürürdük onu. Her neyse ama sevdim yani böyle random artı 7 alma şansımız var. En azından mitril setimizi buradan böyle günlük görevlerle yapabiliriz. Hiç ona bir masrafımız olmaz. Bir müddetle idare eder bizi. Destanda hani çok bir şey olmasa da artı 7 mitril en azından bizi bir müddet idare edecek. Şöyle ne kadar kaldı bakalım. Ha, son 10 tane kaldı. Ben bunu bitireyim. Birkaç tane daha görev var böyle. Onları da halledeyim. Artık bir ara tekrar paslaşırız. Görev kısımlarını fazla göstermek istemiyorum can sıkmasın diye.
O şekilde ayarlarız artık. Beyler adama bir bakın da nasıl heal basıyor. Bak şimdi seyret. Bak. Bak şimdi vur, bak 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 bak. Hiç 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 el inmiş de el kalkmış da hiç şey yok. Hiç bana mısın demiyor. Ya bu oyunu böyle nasıl saldılar ben anlamıyorum ya. Şuraya baksana ya. Adam hiç öldüreceğim. Baksana bak. Bak. Görüyorsun. Bak hiç el kalkmadan baksana abi ya. Böyle böyle heal atmak yok ki ya. Yani bu oyun bu hallere nasıl geldi anlamıyorum ya. Adam buraya sabah akşam ha kesiyor ha. Şuraya bak. Az bir şey efektini görüyorsun. Hiç gerisi yok. Yazıklar olsun ya. Ya bu adamlar bunu nasıl yapıyor? Baksana bak, kesemiyorsun bile bak. Adamın yani umrunda değil yani. Hiç kesemem onu hiç. Gerçi az da damage'im yetse parçalarım onu ama adam yani hiç el kol kaldırmadan heal basıyor. Çok ilginç bir şekilde. Neyse en azından görevimizi yaptık. Çıkalım pantomu da yapalım. İnşallah oraya da birileri vardır da KS atarız. Buralar hep dolu ya var ya. Hepsi de aynı yani. Hep aynı tipler yani. Kopsa bırakmışlar. Aha pantom. Aha burada da bir dayı oğlu var. Bu da büyük ihtimalle aynı. Büyük ihtimalle değil. Ha, gerçi geniye atmış bu, günahını almayayım. Neyse kasemizi atalım ha böyle yapsın görevimizi. Bunlar acayip vuruyor ya. Neyse ben bir şekilde bitireyim bu görevi de. Evet dostlar, ertesi günden tekrar selamlar. Şöyle günlük mitril görevimizi yaparak bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle alalım 10 milyon XP'mizle parçamızı. 63 leveliz. Level kasmakta biraz zorlanıyoruz. Çünkü görev yapan kimse yok şu an. Yani bayağı bir sıkıntı çekeceğiz 70 olana kadar. Şu TS'leri kaldıralım depomuza. Abisgemleri de kaldıralım. Böyle ıvır zıvırlar şimdi şöyle atıyorum. Şey olduğu zaman bir ayar çekeceğim zaten depoya. 8. sayfa şu an satılacak şeylerimiz burada. Yani değerli sayılabilecek bir şey yok. M'de şu an bilmiyorum artı birleri ne kadar ediyor ama onu bir bakacağız. Olmadı upgrade yaparız onu. Ben şimdi ne yapayım? Tekrar bir görevlere saldırayım bakayım. Görev yapan bulabilecek miyim? Hızlı bir şekilde 70 olalım. Geçelim farm atmaya. Çünkü aa bak potumuz da yok ya. Pot da alacağız. Ben biraz duyuru geçeyim. Bakayım belki pot satan vardı. Biraz da pot alayım. Tekrar bilgilendiriyorum sizi. Şöyle akşam BDW'sine girdik. O değil, potumuz yok ya. Hey anasını satayım. Nasıl dayanacaksak artık. Şöyle ice shot'umuz bari alalım ha buraya. Bakalım inşallah kazanırız da bir ekstradan bir gelir olur bizim için. Kim CV istiyor? CV isteyenlere hemen dağıtalım CV'lerini. Herkesin var galiba. Aynen. Kim aldı? Bizden biri aldı. Rakip var mı? Bu arada rakip de var. Bakalım inşallah sağ salim bitiririz. Ben fazla bir şey edemiyorum ama bu çardaydım. Mecbur bu çarla girdim. 65 level olmuşuz. Şöyle bakalım rakibe bir görelim önce.
Gelenciden yok. Nerede bu? Ah, birini gördüm. Aman abi bana vurmayın da ne ederseniz edin. Ben abi uzakta durayım. Biri CV istiyor. Al kanka CV'ni. Abi bizim parti biraz Allah'a emanet ama bakalım rakibi memur falan var karşıya. Böyle bir çat diye bir tane patlatayım, gitmedi. Aynen bizimkiler eziyor mu? Ne yapıyor? Ha bunu alalım. Al abi, al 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 al. Hah Gundabat. Ya biz de boş değiliz yani, anlatabiliyor muyum? Biz de yani vurduk mu vuruyoruz yani, acımıyoruz. Aa onu alırız. Vurdu bir daha, vur bir daha. CV at artık diyor da kardeşim atıyoruz da ama. Al. Herkesi dondum yani. CV al. Gene CV istiyor. Al sen de tekrar. Ha bu nedir? Al sen de CV'ni. Bu arada biz şu an öndeyiz. Altarı vermeyelim ama gözünüzü seveyim. Altarı niye veriyorsunuz? Böyle bir patla bu. Aa, alırız onu, vur. Vur, çok güzel. Abi mage, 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 mage. Mage. Oğlum ezik mage var. Oğlum nereye kal aldın? Tamam ya, bunları parçaladık. Abi patlayayım patlayayım bir şeyler edeyim. Vurayım o kafasına vur. Tamam, çok temiz. Ha bu ne ediyor? Kaçıyor, kaçsın. Biz de fena damage çıkarmıyoruz ha. Çıkıyorlar mı? Çıkmadılar. İyi iyi. Wolf istiyorlar. Al kanka Wolf'unu da. Hadi de çıkın uşakla ya. Memur varıyor geliyor. Memur varıyor gelsin. Memur varıyor 61 o hemşerim. Birazdan zaten bir daha kesersek onları dokulecekler yani Alt F4. Tabi Jerusal'a. İlk BDW'mizi de bu şekilde kazanacağız bakalım. Bir daha keselim onları. Hava vurabilir miyim buradan? Vurdum. Bir daha patlat. Bir daha patlattım. Ya benim şimdi manam yok. Manam olsa var ya uzaktan çok güzel çalışacağım derken aha aldık birini. Ha bunu da biz alalım. Alayım onu. Alayım abimi. Alamadım. Şunu al. Oğlum abi neydi? Çekti beni. Tamam güzel. Al kanka CV'ni. Bana bir kür gelir mi? Geldi. Oğlum bizim işle başladı elma. CV isteyen var mı? Al kanka seriden.
Al hergele. Al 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 al. Haydi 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 beyler, bir fokus olun. Aa bu neydi ya buraya? Aa bu neydi ya buraya? Aa bu neydi ya buraya? Al pıt pıt. Of çok pis vurdu. Çok pis vurdu. Ama aldım onu. Aa emekli varıyor. Şey memur varıyor. Yalnız iyi oynadık ha. Ama bir daha vur. Of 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 öldük. Biraz kaşındık. Bu sefer bir ufak kaşındık olsun. Sıkan var mı? Sıkan yok. Bu ne? Altarda şeyde olsaydık Agartha'da çoktan şimdiye dokunmuştuk yani. Çıkmıştı millet. Burada demek ki sonuna kadar devam. Kim aldı şeyi? Onlar aldı galiba. Koş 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 koş. Koş. Vermeyin. At. LR Ice tuttu galiba. Ice tuttuysa hava bir daha vurduk mu? Tamam. TV'si olmayan var mı? Olursa söyler illaki. TV Amanda al kanka. Hop yakaladı. Atla o. Pıt. Çektiler. TV'si olmayan. Ha bu kankam ölmüştü galiba. Oy. Abi 4 tane mana kaldı ya. Allah aşkına Wolf ver diyor da kankam. Sürekli seninle mi uğraşacağım ben ya? Abi vermeyin de şey haydi. Şansa da kimse çıkmıyor oladan ya. TV istiyor biri. Al kankam. Tamam çok güzel. Ben aslında sadece ice mı atsam ya? Zaten parçalıyoruz. 2 tane mana kaldı. Çok güzel. Daha bu skill'i kullanmayayım en iyisi ya. Abi abi vur, vur bir daha. Çok güzel. Abi Gundaba Tork yani vuruyor yani, anlatabiliyor muyum? Baksana abi çat çat. Abi niye çektim beni ya? Neyse iyi ki çektim. Al sevini kankam.
Al sen de. Hadi de artık çıkın ya. Bunu da galiba kağıdı almak için çıkmıyorlar. Ama bir şey diyeyim mi? Ne çıkması, önde adamlar. Oha, ne ara 288 oldular. Oğlum biz yeniliyoruz lan. Oğlum şaka mı, az önce 5 idiler. Şimdi sinirlendim işte ha. Şimdi çok pis sinirlendim. Çok pis sinirlendim. Aha mana yok ama Allah kahretsin ya. Nasıl böyle bir tuzağa düştük. Ne edeceğiz şimdi? Şimdi ne yapacağız? Kaybettik abi Jerry ya. Aldılar şeyi. Oğlum resmen aldığımız BDW'yi verdik ya. Vallahi haklı adam yani. Benim bir ölmem lazım. Ölmem lazım. Ölmem lazım. Ölmem lazım. Ama ne bu saatte sonra öldür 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 öldür. Hay anasını ya. Otçudan şöyle bir 50 tane alsak. Bir 50 daha alsak. Ama bitti de zaten bu saatten sonra yetişemek de yetişemeyiz ki. Ne ara zaten 400 oldu anlamadım ben ya. Hadi beyler bir başlayalım hadi. Hadi bir başlayalım. Pıt. Vur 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 vur. Vur alırız onlar vur. Bizimkiler ölüyor ya. Ha ne alın da. Bizimkiler niye oynamayı anlamadım ya. Harbiden beni uyarmıştılar beni. Ha, aldım onu. Uyarmıştılar beni ki şeydir diye. Destanda Karus abi. Destanda harbiden Karus yani. Bunu hani sadece bu BDW için söylemiyorum. Yani genel olarak bariz belli yani. Bizim bir şey demeyeceğimiz Human'da. Ne bileyim Agartha'da çok canımız yandı diye dedik Human oynayalım. Onda da gördük işte. Neyse gitsin teslim etsin de bitsin bari ya. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle kayıpla sonuçlanıyor. 2'de 0 yaptık. Adam sövüyor, siliyor ama ne edeceğiz?
Evet beyler, serimizin ilk Weapon Breaker'ını da almış bulunuyoruz. Kutuyu gösteremedim. Kayıt programı kapalıydı. Şöyle 68 level olduk. Dedim artık bir Draki haklarıma gireyim. İlk hakkımdan şöyle Weapon Breaker'ı aldık. Çok iyi oldu. Paramız tam bitiyordu. 2M 700K kaldı. Az bir şey pot aldık. Biraz da nedir adı? Görev itemlarını aldım Destan 2'ye geçip. Çünkü düşürmemiz çok zorlaştı. O yüzden paramız kalmamıştı. Tak hemen 5M'i kıtlamış oluyoruz. Destan'da Weapon Breaker'lar 5M ediyor. Minimum fiyatı o da. Bu şekilde takılıyorum. Hem set görevi XP'ni de alıyorum. O trollü odayı geçememiştik önceki girişimizde. Bu şekilde takılıyorum. Bayağı zorlanıyorum ama çünkü bayağı pot gidiyor ama en azından XP için bir an önce 70 olmak için değer diye düşünüyorum. Şöyle bastım. Acayip vuruyorlar ya. Ulan önceki Agartha'daki çarlarımızdan şak şak yapıyorduk. Ey gidi. Selam olsun oradaki çarlarımıza. 4 çar Draki yapıyorduk. Gayet, hatta 4. çarı hazırlıyorduk en son. Gayet de son zamanlarda verimli olmuştu. Burada da aynı şekilde o sistemi yapacağım. Şurada sol üstte 4 çarın getirisini giderini aynı şekilde eski sistemde devam edeceğiz. Caymak yok. Şöyle bir buff alalım şuradan. Ne alalım buradan? Sadece şöyle HP alalım. Yolumuza devam edelim. 30 M de buradan geldi. Şimdi birazdan 69 olacağım. Aa, bir tane de mithril parçası aldık. Bu arada bunlardan 3 tane olunca silah alabiliyormuşuz. Şey yapacağım ya. Bana silah şu an daha mantıklı geldi çünkü yani bir an önce artı altı en azından bir tane bow yapsak bizim için çok tatlı olur. Ondan sonra zaten başlarız mithril parçalarımızı biriktirmeye. Bir an önce bow işini çözmemiz lazım. Neyse, ben bu şekilde takılıyorum. Drop alırsam gösteririm. Almazsam artık Drakiler bitince veya 70 level olduğumuzda tekrar paslaşırız. Var mı drop? Yok. Evet dostlar, şu görevi teslim ederek hayırlısıyla 70 level oluyoruz. Tertemiz oldu. 70 level işi aradan çıktı. Bundan sonra artık farm ağırlıklı ilerleyeceğiz. Level artık kendiliğinden zaten işte düşürdüğümüz MS'lerden olsun, kestiğim moblardan yavaş yavaş birikecek. Hazır 70 level olduk. Bu bölümünde biz Z raporunu alalım artık. Bir dahaki bölüm artık tam gaz başlayacağımızı söylemiştik. Şimdi şöyle 70 level olduk. Bölümün arasında bir tane Weapon Breaker düşürdük Drakilerden. Görev yaparken bir tane MD düşürdük Harpilerden. İşte bunlar da zaten görevlerden geldi. 5 tane TS, 3 tane de Abyss Gem aldık Delos görevlerini yaparken. Üzerimizde 2.5 M para var. Düzenli olarak Mithril görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümden itibaren zaten başlayacağız silah almaya ve en kısa zamanda artı altı bir quest bow koymamız lazım elimize. İlk hedefimiz o.
Şimdi bir dahaki bölümde diğer hedeflerimiz şöyle olacak. Artık quest görevini yapıp quest silahını da alacağız zaten ekstradan 70 level görev silahını. Onlar da zaten ufak ufak bu elimize geçtikçe upgrade yapacağız. Onun dışında artık CZ'ye çıkabileceğiz. Bol bol Treant farmı atacağım. Hani gücümüzün yettiği kadar. Çünkü artık Bow'u dediğimiz gibi Mithril veya işte 70 quest'inden zırhlar da aynı şekilde Mithril'lerden çözmeye çalışacağımız için hızlı bir şekilde old taklarımızı yapmamız lazım. O yüzden bol bol bir sonraki bölümden itibaren farm atacağız. Bu farmlarda işte Moradon'dan kaldığımız yerden artı 8'i yakmalık farmına devam edeceğiz. Ayrıyetten Keylan slotunu sürekli bakıyorum. Boş bulduğum zaman orayı deneyeceğim. Delos farmını aynı şekilde devam ettireceğiz ve onun dışında da CZ'yi müsait bulduğumuz zaman Treant olsun işte farmlayabileceğimiz basit slotlardan ufak ufak başlayacağız. Çok keyifli ilerlediğimizi düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle bu 70 level olmamız. Bundan sonra daha hızlı, daha akıcı bir şekilde olacağı zaten aşikar. Dediğim gibi level konusunu acele etmeyeceğim. Çünkü herhangi bir level konusunda bir hedefim yok. Zaten JR'lere Agartha'da Warrior'umla giriyorum ki itemsiz bir şekilde Destan'da JR'lere girmeyi düşünmüyorum. Çünkü adamla şimdi yani artı 8 artı 9 full set giriyorlar. Ben şimdi böyle girersem ayıp oluyor yani. O yüzden devam edebildiğim kadar Warrior'umla zaten JR'lere devam ediyorum. Bu bölümü burada sonlandırıyorum dostlar. Sizden tek ricam bölümlere beğeniyi unutmayalım. Çünkü bu aralar YouTube bize trip mi atıyor ne oluyorsa videolarımız keşfete düşmüyor. Abone olan arkadaşların karşısına çıkmıyor. Böyle bir değişik şeyler oluyor. Bildirimlerinizi açıp beğeni ve yorumlarla destek olursanız çok sevinirim ve çok güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Abone olmayan arkadaşlar da şöyle bir abonelik atarsa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.